Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada yazıya göre oynuyoruz. E, Secret Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. E, ben de yeni yükledim Secret Neighbor'ı.
Ben hazırım.
Space e, devam etmek için Space tuşuna bas diyor. Hemen basalım. Bastık. Böyle bir ekran çıktı. Hadi oynayalım abi.
Sesim geliyor mudur sence?
Geliyor geliyor. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk dakikadan neighbor olmak çok zor. E, bu oyunda Among Us gibi e, bu oyunda Among Us gibi e, şey bu oyunda Among Us gibi e, neighbor olmak e, çok zor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi hızlı oyun dedik arkadaşlar. Hızlı oyun dedik arkadaşlar ve başladık. Şu an geldiler. E arkadaşlar bunlar İngiliz ha, biliyorsunuz mu? E arkadaşlar bu oyunda birbirlerimizle konuşabilirsiniz şöyle yukarıda. Şöyle birbirlerimizle konuşabiliyoruz. Ama bunlar konuşmuyor. Hadi hadi ya, şunlar da bir seçemedi arkadaşlar.
Ha? Allah Allah. Gelsinler öyle konuşalım. Tek biz mi?
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi bakalım.
Geliyor mu?
Aşı ikisi kaldı tek, hadi siz de bir karakter seçin de oyuna başlayalım da arkadaşları göstereceğiz oyunu ya.
Biz muciziz arkadaşlar.
Süper Honey kırk bir Mucit. Hadi hadi kardeşim. Kardeşim bak, arkadaşını şikayet edeceğim. E arkadaşlar böyle şikayet edebiliyorsunuz. Şöyle buraya basıp böyle şikayet edebiliyorsunuz. Heh, tamam. Başlıyoruz sonunda be. Baş. Bir de sıra var ya. Hadi. Çocuk da YouTuber'mış. Y T diyor. mister Ruler D Y T H. Bunlar İngiliz arkadaşlar. İngiliz olduğunu çaktırmayın.
Çünkü sesimiz geliyor oraya.
Bakın. Hadi bakalım. Neighbor. Neighbor da saklanmış, çocuklar da geliyor. Neighbor hom hom hom. Hadi bakın başlıyoruz.
Ama süre dolmuyor.
Tok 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 zatit. Tok.
Hadi dol. Şöyle yapınca doluyordu. Bak. Hadi şuraya geç. Şuradan şuraya. Ya arkadaşlar.
Dolmuyor.
Ya arkadaşlar dolu, Ediş doluyor doluyor. Dola değil dola değil. İki doluş kaldı. Birincisi dolarsa bir doluş kaldı.
Evet.
Secret neighbor. Oyunla ilgili benim de hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oyunu daha doğrusu biliyoruz. Çocuk. Kit. Lan oğlum kapıyı yüzüme kapattılar. Videonun başında.
Aldım. Arkadaşlar video çekme. Bunu
Ha. Kapat. Oha. Kart mı lan o? Yok, kart değilmiş. Şurada bir şey olabilir bak. Lan. Oğlum göremiyorum abi. Oğlum çok karanlık.
Kendine göre
Fenerin ışığı da işe yaramıyor zaten. Arkadaşlar sizlerden süper bir like bekliyoruz. E, arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız devamını da çekeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi sizden şüphelendim. Aç şurayı. Cam mı bura?
Here's a gear.
Allah cam değilmiş. Yanlışlıkla attık lan, al al. Al lan al. Aç. Çekiç buldum. Oğlum. At lan şunu. Ya bununla ne yapacağız? Bunu mu? Hayır Ece. Bura. Boş ver gitsin. Bu ne? Yerde. Neyse ne. Bana ne? Buralara bakmışlar. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor? Evet, yorumlara yaz. Bilenler yoruma yazsın. Ay, oyun biraz kasıyor. Benim bilgisayar uygun olmadığı için. Al şunu. İki. Ye şunu. Enerji galiba.
ben adam.
Aa, oyuncak bebek. Bu Hello Neighbor'daki oyuncak bebek değil mi? Eh. Aa, bunlar bunlara hep bakmış ya. Çık şuraya. Aa, burada bir tane daha enerji buldum. E'den al. Al. Almıyor. Aman. Çık. Ya abi yanlış oynuyorum. W'ye basacağıma A'ya basıyorum ya. Şurada bir şey var. Kurtarma galiba. Aha anahtar. Anahtar var şurada bir tane. Shift. Yetiştir beni shift. Shift bu sana. Eğilerek geçiyoruz buradan.
Ay nereden anladın?
Al işte bendeki şans böyle ya. Belki kurtulur diye düşünüyorum zıplayınca. Ama ya ama yani ya. Ama böyle olmaz ki ya. Of ya. Hadi bakalım. Karga anahtarı gösterir. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ben bir dakikama bakayım şöyle. Bugünkü videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Abi ya bitirmesem mi ne? Dakikada yani. Yok arkadaşlar bitirmeyeyim bitirmeyeyim ya. Biraz daha çekeyim.
Girmeyecekler. Sana deli yerler.
Başlayış böyle.
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız yorumlarda yumurtalı yazmayı unutmayın.
Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya belki neighbor olurum yani. İnşallah neighbor olurum. Neighbor olmak istiyorum ama. Ders açılıyor. Hadi. Hızlı hızlı.
Ne? Uriya. Game Rose. Monitor. Mafya. Onlar İngilizce atlan bütün. Abi bilgisayarım çok ısındı. Oyun ağır oyun olduğu için.
O nie ma.
Çok ısındı bilgisayarım. Isınınca da video zaten. Evet. Arkadaşlar bu bilgisayarım çok ısındı.
Dobra, stary, jakby tutaj wszyscy są Polakami, nie? Albo Anglikami.
İngilizce konuşuyorum biraz. Hadi bir neighbor olayım zaten. Bilgisayarım ısındı.
Nawet nie wiem, co on gada, nie?
Abi bir abi bir neighbor ne olur bir neighbor ya. Neighbor, bir neighbor, bir neighbor, neighbor, bir neighbor ne olur Allah. Ya ne olur neighbor. Neighbor. Neighbor olayım. Neighbor, neighbor, neighbor. Abi git ya. Neyse arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz ve hoşçakalın ve bay bay. A, a.